Millet, millet. Aha Celal gidiyor. Ana!
Ana! Bekleyin, fiyakalı geliyor, fiyakalı!
Celal koş kardeşim koş. Ana sana maymun getirmesin.
Ulan Celal dişleri unutma dişleri.
Ne oldu oğlum?
Ana, Allah'ını seversen benim için karıya iyi bak. Ana mümkünse bıyıkları bir de sakalları olmasın. Ana kurban olayım. El ayağı düzgün, saçları sırma, dişleri ince, memeleri büyük, beli ince. Bir de götü de güzel olsun.
Celal oğlum ayıptır ayıp. Ha, ahlaksız. Celal, senin işin gücün yok mudur? Bırak da gidelim.
Ana bak, dişlerine ne olur iyice bak. Biliyorsun dişler benim için en mühimidir. Ha bir de bu yengem gibi cüce olmasın.
Celal bak beni kızdırma. Ya sen önce kendi tipine, o meymelesiz sıfatına bak.
Haydi uzatmayın. Celal.
Aziz, Aziz, Lajin. Ha. Haydi. Şirinke, şirinke. Haydi, haydi.
Hadi ana, dört gözle bekliyoruz hadi. Gidin gelin. Aziz abi. Aziz abi dur dur. Ya be. Aziz abi gelecekler, gelecekler. Ya gel eve gidelim, gelecekler.
Celal! İyice söyledin mi? Beli ince, dişleri sağlam olsun.
Ulan Celal, bıyıklarda olmasın dedin mi? Ha dedim.
Celal sen de bizim gibi kısmetle razı olacaksın. Ana kendine kan alacak kendine.
Ha, görürsünüz anam bana güzel ay parçası gibi kız getirecek. Eda zaten bu sefer de başka ne araşır? Eda söyle köyün en yakışıklısı, en fiyakalısı kimdir?
Fiyakalı Celal. Vay ben seni o fiyakana sıçayım fiyakana.
Celal kendime benziyorsun, kelle kendime.
Eyvallah çok doğru söylüyor. Böyle laflar size yakışıyor. Ya abi ayıptır ayıp.